Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım yıldızname destekli siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor? Kanalıma destek veren, abone olan, yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Bütünün, kolektifin adına arkadaşlar olacak. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. İnşallah olumluları kabul eder, olumsuzları da evrene gönderirsiniz. İnşallah böyle gönlünüzden geçirdiğiniz her şey çıkar. Sizler bir niyetinizin, e, niyetinizi içinden tutun arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bana soruyor, şuna bakar mısın ya da işim ne olacak gibi düşünceler geliyor, yorumlar. Uyanları alırsanız arkadaşlar, e, kişi özel bir fal değil, kolektif adına e, oradaki yorumlara göre uyarlanırsanız e, ben de böyle bir e, sizlere yorumlamak için sayfamı açayım. Aşkta, sevgide, işte sizleri neler bekliyor? Sanki böyle kocaman bir e, nasibiniz var. E, böyle ayakları, kolları böyle size doğru gelen biri var. E, böyle bir şeye dört kolla sarılmışsınız. Aşk hayatınızla alakalı olabilir ya da iş hayatınızla alakalı bir durum olabilir. E, beklenmedik bir gelişme olacak. Uzun süredir beklediğiniz, aslında olmayacağını düşündüğünüz, e, karamsarlığa düştüğünüz bir konu var burada. Ama e, ucunda U ya da e, V, N, R, e, bir de Z harfi isminde, soy isminde olacak birisi size çok güzel bir yardımda bulunacak. Bu işinizi iki vade içinde halledeceksiniz arkadaşlar. İki gün, iki hafta ya da ayın böyle e, ikilerini, e, ikili tarihlere bir bakın derim. Şu an zaten ikili tarihlerdeyiz. Hatta bugün yirmi ikisi sanırım. yirmi üç, yirmi dört yani ikili tarihlere bir bakın. Bir bayan destek verecek arkadaşlar. İşinizi kolaylaştıracak bir kişinin desteği var. Hafif böyle yuvarlak gözlü bir kişi. E, bu kişinin sizlere büyük bir desteği olacak. Pes etmeyin. Yani kendinizi de kapatmayın, sıkıntı yaratmayın şu, şu anda durduk yere. E, bir de kısa bir görüşme yapmışsınız. Sanki böyle konuşmanız gözüküyor ama aşkla alakalı bir konuşma. Yani ara verilmiş ama e, devamı gelmemiş, öyle söyleyeyim. Böyle kısa kısa görüşmeler gözüküyor. Uzun boylu, zayıf bir erkek var burada. Burada sanki size açılmaya çalışıyor ama bu insanı görmezden geliyor. Ya da hareketlerinize sanki çok fazla duygularınıza belli etmiyorsunuz. Ya çekindiğiniz için olabilir ya da sanki şu anda hazır hissetmediğiniz için olabilir bu durum. Siz değerli izleyenlerim.
Böyle e, karşı tarafın özellikle ben düşünceli gördüm ama e, sizden haber bekliyor. Yani e, biraz daha yakın davranabilirsiniz ya da e, konuşmalarınıza daha çok istediğinizi gösterebilirsiniz. Yani görmezden geliyor gibi göstermeyin. Hırs ya da e, daha böyle istekli olabilirsiniz arkadaşlar. Çok da kesin bir karar vermeniz gerekmiyor artık. O kişi de beklemek istemiyor, yorulmuş diyebilirim. Buradaki durum öyle çıkmış. Kocaman bir e, haberiniz var. Bu haber geçmişte kalan bir aşkın, yani uzun zaman almış bir durum olabilir. Böyle bir son dört beş ay önce yaşadığınız bir ayrılık da olabilir. Size sanki düşünen tekrardan da aklınızı karıştırmaya gelen biri var. Hazırlıklı olun arkadaşlar. iki beş var. yirmi beşli ya da ikili beşli tarihlerde sizi tekrardan bir atak yapacak. Bu kişinin şu anki karamsar ve sıkıntılı durumlarında içine döndüğünü ve düşündüğünü görüyorum. Yani adım atmak istiyor ama bir taraftan karamsarlığı var. Bunu da belirteyim. Ama eli kulağında, her anda size bir hamle yapabilir. K, A, S, D, R var isminde. T harfi de gözüküyor. İsmine, soy ismine bir bakın. Bu harflere de bir bakın. E, sanki e, bir şans vereceksiniz ya da konuşmanın boyutunda e, sizi etkileyecek ya da düşündürecek diyebilirim. Aklınızı karıştırmaya e, çok da e, müsait olarak gözüküyor. Duygularınızı da kaptırabilirsiniz e, bu kişiye de. E, bu kişi de biraz böyle sizlere e, yani aklınızı çelebilir. E, böyle çıkmış arkadaşlar. Telaşlı, endişeli, kaygılı bir haliniz var. Sanki bir yere koşuşturmacı halinde e, bir bayan var. E, çok hızlı e, ve öyle sanki üzerinde de bir e, şans açılmış. Yani sanki yoncu, böyle yolunda şansa da yaver gidecek girdiği yolda böyle bir kısımda para olacak. E, bu özellikle e, böyle üçlü bir tarih içerisinde olacak. Üç hafta içerisinde çok hızlı ve dışarı hayatıyla alakalı bir koşuşturmaca haline girecek bir bayan var. Sanki böyle her şeye yetişiyor gibi. İşle alakalı da bir dileği belki işle yeni bir yeri açmış olabilir ya da e, ara verdiği bir iş olur. Tekrardan böyle harekete geçecek gibi çıkmış e, siz değerli izleyenlerim.
E, sanki böyle buradaki e, burada böyle bir iki kişiyi hararetli bir şekilde görüyorum sizlerler. Ama e, değerli izleyenlerim, telefon konuşmalarınız var. Hatta bu aralar çok incinmişsiniz. Yani bir şeyler böyle sanki istediğiniz gibi gitmemiş. Bir e, yüzük var. Yani evlilikle ilgili bir şeyi gözden geçiriyor olabilirsiniz. Ya da aile içinde bir e, bir şeye tanık olabilirsiniz. Evli olan izleyenlerim de dikkat etsin. Burada sanki böyle bir fikir alışverişi ya da zıtlaşma yaşayacağınız bir konu söz konusu olacak. Ee, küçük bir olayın e, dallanıp budaklanıp sanki böyle sizde de e, sıkıntıya sokacağı gözüküyor. E, yani ortamdaki kişilerin e, çok da dinlemeyin. E, iç sesinize ya da yaşadığınız olaya kendinizi adapte edin diyebilirim. I'lı i'li bir harf var. Bir yerde G var. İsminde, soy isminde. Burada sizi huzursuz eden ya da düşündüren birileri çıkmış. Yani dağılmışsınız. Aşırı da böyle stres yaptığınız birkaç olay gözüküyor. Yani herkesin her söylediği şeyde e, dinlemeyin diyebilirim. Çünkü duygularınızla ani parlamalar ya da e, duygu değişkenliği durumu söz konusu olacak. E, bir de burada e, böyle bir e, karaciğer akciğerle alakalı su olabilir. Su da var ya da rahatsızlık da olabilir. Su yazıyor çünkü yanında. E, sanki biraz sıkıntı, stres yapmış. E, aile içinden ya da e, şu anki bulunduğunuz ortamda çok yakın birisi haber de gelebilir. Herhangi bir ölüm söz konusu değil ama e, yani belki üzülüp e, duygulanabilirsiniz. Yani siz kendinizi çok fazla da e, şu anda e, üzerinize yormayın arkadaşlar. Belki uzağınızdan alacağınız bir haber de olabilir. Ama büyük bir A, T, E, M harfi çıkmış bu kişinin isminde, soyadında gözüküyor. Bir konuda da e, arınma ya da e, sanki böyle bir köşeye çekilme durumunuz var. E, biraz zamana bıraktığınız e, ya da düşünmeye ihtiyacınız olduğunuz bir süreçtesiniz bu aralar. E, sanki böyle açık tenli, e, orta boylu, e, o yüz hatları hafif böyle yuvarlak birisi çıkmış. Düşünce anlamında kendisini e, biraz geriye çekmiş olarak gözüküyor. Bu bir e, erkek e, silüeti olarak gözüküyor. Yıpranmış, yorulmuş, kafasını dinlemek istiyor e, ya da korktuğu, şu anda düşündüğü bir şeyler var. Bulunduğu durumu içine atmış ama size de kendisini yansıtmıyor, anlatmıyor. E, düşündüğü e, temize de e, çıkacak bir durum içerisinde e, çıkıyor arkadaşlar. Hayırlısı inşallah.
Çok güzel arkadaşlar, bir defter var, tertemiz bir defteriniz var. Yani çok güzel, net gözüküyor ama bu defterde arkadaşlar yani bir konuda kredi işi olabilir ya da parasal anlamda bir konuda e, imzasını netleştirmesini yapacaksınız. Belki bir sınav da olabilir bu. Kariyerinizi etkileyecek bir durumdur. Ama e, bu imza öyle bir atılacak ki yani geleceğinizi de çok etkileyecek. Şöyle bir iki ay içerisinde olacak bir durum olarak gözüküyor. Yani iki ay içerisinde sizin hayatınızı çok güzel bir yönde değiştirecek bir imza gözüküyor ve önünüz arkanız hep açılmış bu imzayla. Gerçekten doğru bir karar vereceksiniz ve sonunda sizi çok güzel etkileyecek. Yani sonrasındaki olaylarınızın da gidişatı, seyrini değiştirecek. İnşallah hayırlı bir imza da olur sizin için. Burada arkadaşlar bir e, yani böyle sanki e, bir tıkanma, bir durgunluk, yani bir gün iyi bir gün sorun yaşadığınız bir e, kişi olarak çıkıyor bu e, da. E, sizin için sanki sorunlarını e, mümkünse böyle e, her şeyinizi abartan birisi olarak çıkıyor. Biraz yıpratabilir ama ucunda net bir e, güç var. Duruşunuz olabilir. Yani netlik koyacaksınız ve sabırlı bir e, şekilde de bu kişiyi e, sanki yola getireceksiniz. Yani bu e, sıkıntının sonu artık açılmaya başlayacak. Yani boşa kürek çekmeleriniz bitecek. Yani belirsiz gibi görseniz de e, ucu bucağı olmamış ya da bir türlü netleşemiyorum, huzurlu değilim dediğiniz bir konuyu aydınlığa kavura, e, kavuşturacaksınız. Artık böyle aranılan e, bu şekildeki durumlarınıza netleştirme süreciniz başlamış. Karanlık kaybolacak artık. Ya da böyle e, düşündüğünüz kişiyle ilgili bir sıkıntı e, var. E, bu da artık böyle sizi bir ferahlığa kavuşturacak gibi görünüyor arkadaşlar. Üst üste böyle telefon haberleriniz var. Yoğun bir konuşma, üst üste yaşayacağınız telefon haberleriniz de çıkmış. Bir konuda da çok daralmışsınız. Yani evin içinde sanki böyle meraklı bir şekilde oturuyorsunuz ama elinizde de böyle bir telefon çıkmış. Yani birisiyle alakalı huzursuzluk yaşadığınız ya da sorun yaşadığınız bir durum var. Kafanızda kurmuşsunuz bu kişiyle alakalı da çok fazla da karamsar düşünüyorsunuz. Yani art niyetli ya da şüpheci tavırlarınız olabilir. Yalnız düşündüğünüz gibi bir durum ya da vaziyet içerisinde değilsiniz aslında. Ya da o kişinin size herhangi bir yanlışı ya da E, saklı gizli bir şey yok. E, kendi kendinize de çok fazla kurmayın ve üzmeyin. Boşuna yıpratıyorsunuz kendinizi. E, çelişkilerinizden arının. E, boş yere de e, düşünce anlamında yıpranmayın diyebilirim. E, bu da sizi e, üzmesin, sıkıntıya sokmasın arkadaşlar. Böyle e, birisi var. E, sanki böyle yurt dışı ile ilgili bir bağlantılı bir durumunuz olabilir ya da e, niyet ettiğiniz bir türbedir, kilisedir, gitmek istediğiniz bir yerdir. E, burada arınma e, ya da hatta bir dua durumunuz söz konusu olacak ya da bir adak dilemişsinizdir. Burayla ilgili bir düşünceniz vardır. E, bu niyetinizi de yerine getireceksiniz ve çok az bir zaman diliminiz kalmış. Artık böyle olmaya e, başlamış siz değerli izleyenlerim. Çok da hareketlerinizde hızlı bir şekilde ilerleyeceğinizi görüyorum. Muradınız da olmaya başlamış. İnşallah böyle e, altıncı hissinize güvenin arkadaşlar. E, bir pişmanlık geri dönüş görünüyor. E, Üç kişinin böyle bir yan yana gelme durumu var. Ee, siz değerli izleyenlerim. Böyle üç kişinin bir yan yana gelme durumu var. Ee, ben orada kocaman bir dokuz gördüm ama niyetiniz olacak mı? Ee, olacak olarak da e, hedefe geçmiş, hızlanmaya geçmiş bir niyetiniz var. Ee, böyle e, bir şey böyle e, bekleyen e, iş, böyle askıda kalan bir işleriniz olabilir. E, bu da böyle bunların olmasına biraz zaman var. E, niyetinizle alakalı burada ben arkadaşlar bir dokuz gördüm. dokuz gün olabilir. dokuzuncu aydan itibaren olabilir. üç kişi bir araya geleceksiniz. Ya bir davete gideceksiniz ya da bir doğum günü de olabilir. Açık hava bir alan e, böyle gözüküyor. Davet de olabilir, piknik de olabilir. E, bu ortam sizi rahatlatacak bir ortam, ferahlatacak e, bir ortam, ferahlık da çıkmış. E, bu aydınlanacaksınız. Gitsem mi gitmesem mi, yani biraz böyle arada kalmışsınız. Sanki böyle ortadaki kişi bir bayan, köşede bir erkek adımını atmış, uzun boylu bir erkek, Y harfi var. Bu kişi sizi biraz sanki böyle tetikleyecek, gel e, iyi olacak ya da e, keyif alacağınız bir yer olarak gözüküyor. Burada da farklı bir gözüküyor arkadaşlar. E, sanki böyle bir tesadüf, bir olay ya da bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Mutlaka kendinizi dışarıya atın. Bir de bir para var arkadaşlar. Bir yük var e, burada. E, almak istediğiniz ya da e, bir türlü elinize gelmeyen bir paranın da artık böyle ucuna gelmişsiniz. E, ve konuşmalar var. Üst üste yaşayacağınız miras da olabilir. Devletle ilgili bağlantılı bir e, atışlı bir atışınız da olabilir. Burada sonuca bağlanacak. Çok da yakın bir süreç olarak gözüküyor.
E, a, siz değerli izleyenlerim böyle dokuzuncu onuncu aylar orası olarak gözüküyor. İnşallah böyle bir huzur olsun arkadaşlar. Dediğim gibi uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese e, teşekkürlerimi iletiyorum. E, yorumlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.